Ülkemizin yarını evlatlarımız için neler yapabileceğimizin çok güzel bir örneğini e, gösteriyoruz. Ben öncelikle değerli müdürümüze, Okul Aile Birliği'ne, Yoncadır Kadın Derneği'nin çok kıymetli başkanına, Merve Hanım'a, üyelerine ben yürekten teşekkür ediyorum. Ee, ve inşallah bunun e, çok daha fazlasını başarabileceğimize de ben inanıyorum. O çerçevede biz sadece köprü oluyoruz. Elbette o anlamda milli eğitim alanında gerek okullarımızın fiziksel şartlarının iyileştirilmesi, gerek öğretmenlerimizin e, çalışma şartlarının iyileştirilmesiyle alakalı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok ciddi gayretleri oldu. Bizler de yerelde Bursa'da bunu takip etmeye çalışıyoruz.
Sayın Bakanımız diyor ki maarif devletin bütün organlarıyla hemhal olduğu zaman güzel olur, çözülür ve başarıya ulaşır. Burada da devletimizi halkıyla bir arada görerekten hizmet odaklı öğrencilerimize sunduğu işleri görmek bizleri mutlu etti.
Bütün bağışçılarımıza, dernekteki tüm arkadaşlarıma, hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadıkları için. Sonucu görmek çok keyifli. Buradaki iki bin tane öğrencinin en azından birkaç tanesine bile ışık olabilmeyi düşünmek benim için çok kıymetli.
Eğitim bizim için çok önemli. Yonca Okul'da proje kapsamında e, eğitime çok önem verdiğimiz ve çocuklara önem verdiğimiz için e, derneği kurduğumuzdan beri en büyük hedeflerimizden birisi bir kütüphane oluşturabilmekti. E, tabii ki hem maliyetli olduğu için hem de e, takibi zor olduğu için ne zaman olacağını tabii ki bilmiyorduk ama Sabiha Köstem Ortaokulu'yla biz bunu gerçekleştirmiş olduk. Burada tam iki bin öğrenciye hizmet verecek bu kütüphane. E, çok tabii kıymetli sponsorlarımızla da bu kütüphaneyi oluşturduk. E, bağışlarla, gelen bağışlarla, üyelerimizin desteğiyle e, buradaki kütüphaneyi oluşturmak bizim için çok değerli ve çok kıymetli oldu. E, tabii burası bize e, okulun Okul Aile Birliği tarafından geldi. Biz de sonra okulu ziyaret ettik. Güzel bir bağ kurduk okulumuzla ve müdürümüzle. Sonrasında da E, çok kısa bir sürede kütüphanemizi bugün artık açıyoruz. E, umarım birçok çocuğun yolunu aydınlatır bu kütüphane. Öyle umuyorum. Çünkü e, kitap okumak, bilgilenmek e, hepimiz için her yaşta çok önemli. E, onların yoluna bir nebze de olsa katkı sağlayabilirsek dernek olarak bizim için mutluluk verici bir durum olacaktır.